Evet, yüz on beş milim yine natürel kuyruklu pembe kafa zargana. Bu yapabileceğim en ince ama en sağlam zarganalardan bir tanesi. İçerisinde ses sistemi de var. Şöyle. Şimdi balığın çok nazlı olduğu zamanlarda, çok huysuz olduğu zamanlarda, çok ufak yem seçtiği zamanlarda floating, evet attık. İşte çok yavaş çekiyoruz ama bu tabi diğerinden daha farklı. Evet, şöyle attık. Kamışın ucu göründüğü gibi havada. Sığ meralarda özellikle balığın çok nazlı olduğu zamanda, çok uzakta olmadığında gece avlarında, evet, müthiş avcı bir kuyruklu zargana oldu. Yapımı çok zor çünkü çok küçük. Evet, biraz hızlı çekelim. Ama yavaş çekimde çok güzel aksiyonu var diyebilirim. Evet. Pardon. Kancası takıldı galiba. Bakalım. Yok.